Şimdi burada 4B'den başlarsak evet. Çetin Bey, burada 4B sözleşmeli arkadaşların tamamı 3+1'miş, şuymuş, buymuş bakılmadan hepsinin kadroya geçirilmesi gerekir. Bizim hem Türk Diyanet Vakfı-Sen'in hem Türkiye Kamu Sen'in talebi budur. Söylemimiz budur. Çalışmamız da bunun üzerinedir. Çünkü devlet memuru dediğimiz o sıfat önemlidir. Devletin o soyut olan devletin somutlaşmış hali kamu çalışanlarıdır. Dolayısıyla kamu çalışanları burada vekiliymiş, fahrisiymiş, sözleşmeli değil, hepsi devlet memuru olarak görev yapmalıdır. İsmi öyle olmalıdır. 4B'li, şimdi bizde gerçekten Diyanet'te bu sağlıkta da var ama esas Diyanet'te çoğunluktadır.
Doğru.
2018 yılına kadar, hatta 2018'in sonuna kadar başlayan arkadaşlarımız süresiz sözleşmeli. 2018'den sonra başlayan arkadaşlarımız da 3+1 diye tarif ettiğimiz yeni bir modelle çalışıyorlar.
Yeni bir model, evet o da. Evet.
Dolayısıyla aynı sözleşmeli kanunun içerisinde farklı uygulamalar var. Şimdi 3+1'e tabi olanlar bu sene kadroya geçtiler. Çünkü 3 yılları doldu. Bir yıl daha orada görev yaptıktan sonra kadroya geçecekler.
Dolduktan sonra kadro oluyor.
Ama yıllardır 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl görev yapan arkadaşlarımız hala sözleşmeli durumdalar. Dolayısıyla biz bu arkadaşların tamamının ayırmadan kadroya geçmesi için uğraşıyoruz. İnşallah şu an Çalışma Bakanlığı da yine bir çalışma yürütüyor. Bu sene içerisinde sonuç gelir inşallah. Önceden mahkeme kanalıyla daha önceki programlarımızda da anlatıyorduk. Tabii en son İdari Davalar Kurulu mahkemelerin yolunu kapatınca artık mahkemeye gitme işte. Çünkü bile bile kaybedecek kaldı. Dolayısıyla oradan vazgeçildi ama bu sene 4B'li arkadaşlarımızın kadroyla ilgili talepleri inşallah bir sonuca bağlanır diye düşünüyoruz.